West'in Twitter'dan servetinin
Dur arkadaşlar.
Kasım 2020'de yapılacak başkanlık seçimlerine aday olduğunu söylemişti.
Durmuyor. Ne 3 maç kazan Jackie ile oynuyor.
Lüksüz araçlar konusundaki atılımlarıyla tanınan Elon Musk'tan almıştı.
Yok, ben Jackie ile oynayamam ya. O maç tam en az Jackie, o yüzden Jackie ile oynayacağım.
West'in başkan adaylığına olumlu bakmayanlar da vardı.
3 maç kazanmam lazım.
Onlara göre West bağlantılı isimlerden kampanyası için para alıyordu.
3 maç sonra da bir tane bize bir şey verecek. Jackie, Süper Ender Jackie.
Bir programa katılan West hakkındaki iddialara yanıt verdi. Kimse bana para vermedi.
Be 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 bang.
Donald Trump'tan daha fazla param var dedi.
Yeah.
Hatta ünlü rapçi övünerek servetinin 5 milyar dolara yaklaştığını da iddia etti. West'in geçen ay yaptığı seçim mitinginde ülke sorunlarına değil evliliğiyle ilgili problemlere değinmesi ortalığı karıştırmıştı. Devreye giren eşi Kim Kardashian, West'in bipolar bozukluğu olduğunu söyleyince West'in başkan adaylığına da hayal gözüyle bakılmıştı.
Ana baba güldü. Ana baba günü olsa.
Ancak West'in programda söylediği sözler
Hayır lan, tüm elmaslarım gitti lan.
Başkan adaylığının gerçekliğiyle ilgili açıklama yapan West, ben başkan olmak için koşmuyorum, üye oldum dedi.
Üf, neyse heyecanlı. Lan Jeli, sen burada ne işin var senin? Yeli yeli yeli. Seli seli. Hop. Hop hop hop. Allah. 9 elmastan bir tane alır. Saklan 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 saklan. Hadi ilk maçımızı kazanacağız.
Enerjisiyle gençlere baş çıkardı, dünyanın en yaşlı Iron Man'i Patrick Demir Adamı unvanını kazandı.
İlk maçımızı kazanacağız. Ya. Yıldız oyuncu peri. İlk maçımızı kazandık. Arkadaşlar
Arkadaşım, eş, arkadaşım, eş.
birinciyi yaptık ve ikinci maçımızı da yapalım. Sonunda yaptığımda videoyu bitireceğim. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Arkadaşlar Minecraft videolarında en sevdiğiniz evi yapayım. Lütfen video yorumlara yazın. Yorumlarda kalp bırakacağım. İki roza karşı karşıya. Hop şunu alalım. Şimdi de alalım. 3 almış şu an. O botu çıkarmış.
Dört elmas, dört elmas, dört. Altı elmas. Hayır! Tik, bot, kaziki. Süper enderim lan ben. Süper ender. Arkadaşlar bu ikinci maç mıydı? Unuttum ben. İkinci maçımızı da yaptık. Yol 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 yol. Arkadaşlar iki maç bunu da yaptığımda bir sürü şey verecek bence. Neydi onun adı? Neyse yaparken bir şey verirken bu üçüncü maçta kaldı. Bu tik Ciki. Allah ben neye çıktı onu ya? 20 gördüler. 11 dakika oldu. Cı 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 cı. Şöyle oğlum. Savunun arkadaşlar beni. Bu üçüncü maçımız. Haydi lan bu üçüncü maçımız. Bu üçüncü maçımız iki.
Cihan sen Berkan abinin şeyin durumda ne var?
Ne?
Sesli mesaj mı attın sen?
Sen attın da dün.
Ama Berkan abinin şeyi ya fotoğrafı var.
Tabii biz koyduk.
Niye koydun?
İşte abim sevirem.
Erkeğin fotoğrafını sen neden koydun?
Bir şey olmaz.
Çıkar abinin fotoğrafını.
Anne çıkarsam da resmimiz çıkar. 3 maç kazandık.
Anne, Berkan abinin fotoğrafı.
Yolla yolla yolla. Oo, arkadaşlar bir maç. Durun ben görevlere gireceğim.
Aa Cihan, niye Berkan abinin fotoğrafları burada var durumda?
Görevler. Hele aç dinle de sen attın dün. Dokun onun üstüne.
Abinin fotoğrafını.
Yok. O hem böyle duran şeye. Böyle de üçgen.
Saliha, ben Cihan'ın annesiyim. Nasıl yapacağız? Kitapları nereden alacağız? Onu bize bir yazsana. Sil onları.
Ben görevleri nereden gidiyor?
Saliha Hanım, biz İstanbul'dayız. Eğer kitap falan verilirse Emir'in annesine ver, biz oradan alırız.
Lan arkadaşlar neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Cihan, bu sesli mesajı sil. Sil ha.
Çünkü bu çok önemli. Ben video attığımda anında haberdar olabiliyorsunuz.
Çabuk sil bu sesli mesajı sil ha.
Ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz ve like atmayı unutmayın.
Sesli mesajı
Anne sus sus. Arkadaşlar Jackie bile diyor kanala abone olun. Kanala abone olun.
sil ama sesli mesajı.